Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Şimdi CF Moto'dayız. Yanımda gerçek sürücü kursunun sahibi ve eğitmeni Murat Bozkuş'la beraberiz. Şimdi arkadaşlar bu yorumlarda da çok sorduğunuz ve kafa karışıklığı olan hangi motosiklet, hangi cc, hangi ehliyet sürebilir? Bunların detaylarını Murat Bey'den öğreneceğiz. Bu NK'nın CF Moto NK 250. Hocam bunun hakkında hangi ehliyet sürebilir ve bilgilerini alabilir miyiz?
Şimdi hemen istersen Hami dostum 150 NK ile bahsedeyim. Burada 150 NK getirmemişler bu yıl.
Tamam hocam.
İnsanlar A1 sınıfıyla 150 cc kullanacaklarını zannediyor, yanılıyorlar.
Evet.
125 cc motorlar sadece A1 sınıfıyla kullanabiliyorlar. Yani NK 150 kullanabilirler mi?
Tamam.
Kullanamazlar. Dolayısıyla 150 NK'yı A2 ehliyet olması gerekiyor.
Evet. 150'likte şu an fuarda olmadığı için gösteremiyoruz.
Evet. 3 tane motor ehliyetimiz var bizim. A1 sınıfı, A2 sınıfı, A sınıfı.
Evet.
A1 sınıfı ehliyetle 125 cc motor sadece kullanabiliyorlar. Yani 125'in üstünü kesinlikle kullanamazlar.
Tamam. Başlangıç seviyesi diyebiliriz hocam.
Evet, doğru.
Zaten 6 olan B ehliyeti kullanabiliyor 50 cc'de.
50 cc kullanabiliyorlar. Ya daha doğrusu 125 cc'ye kadar olan motorları kullanabiliyor.
Evet. Evet.
125 cc ve üstü için ehliyet gerekiyor.
Doğru, 80'lik de var. Evet, doğru.
125 cc için A1 sınıfı gerekiyor.
Evet.
125 cc'den 500 cc'ye kadar olan motorlar için A2 sınıfı ehliyet gerekiyor.
Tamam.
Bu da tam 35 kW. 35 kW'ya kadar olan motorları A2 sınıfıyla ben sınırsız kullanacağım diyorsa da A sınıfı ehliyeti alması lazım.
Evet.
Fakat A sınıfında 24 yaş sınırı var ve ya da 2 yıllık A2 sahibi olması lazım.
Evet.
Yani 18 yaşında A2'yi almıştır.
Ha, evet.
20 yaşında A sınıfı alabilir yani. Bununla ilgili bir şey zorunluluk yok. Yani isterse.
Ya biraz yaş beklemesi gerekecek A alması için.
Yani 24 yaş ideal bir yaş aslında. Yani biraz daha kondisyon gelişiyor, biraz daha doğru.
İdeal.
Düşünülsün diyorlar ama ya, bence iyi yani.
Hocam şeyi sorayım. Şimdi 15 yaşındaki bir çocuk eline ehliyet alabiliyor.
15 yaşında bir ehliyet alamaz. 16 yaşında A1 sınıfı alabilir.
16. 16 yaşında başlıyor değil mi?
Evet, 16 yaşında.
Önceden 15 miydi?
Önceden de 17 idi eskiden.
17 idi.
Düşürdüler, 16 yaşına düşürdüler.
Tamam.
Daha sonra A1 sınıfı 16, A2 sınıfı 18, A sınıfı 24 ve üstü olması lazım.
Abi. Peki hocam bu 24 ya, motosikletlerin ebatları da büyük. Bunlar da kilo fark ediyor mu?
Hiç
Motosiklet CC yeterli değil mi?
yok.
He.
Çok güzel bak.
Bir de
Güç bölü ağırlık oranına göre yapıyorlar. Bunu kilo değil de güç bölü ağırlık, yani 35 kW.
evet.
KW gücüne göre yapıyor.
Kava beygir gücü arkadaşlar.
Kilowatt. Evet. Kilowatt gücüne göre belirliyorlar bunu. 35 kW'nın altındaki motorlar A2 sınıfı, 35 kW ve üstü içinde A sınıfı ehliyet gerekiyor. Şimdi bu motor 250 NK, bununla A2 sınıfı ehliyet kullanabilir. A sınıfı zaten kullan ama A1 sınıfı ehliyet sahibi olanlar 250 NK'yı kullanamıyor.
Evet maalesef.
Bunun
Hemen 600 NK'ya geçelim.
şurada 650'liği var. Gel buraya kırmızı şortlu.
Ben hemen geçeyim şöyle.
650'lik 650 ile A2 sınıfını yapabilir mi? Hayır, yapamazlar. Bunun için de işte A sınıfı ehliyet gerekiyor. A sınıfı ehliyetin, evet, 650.
Bunda A sınıfı ehliyet gerekiyor arkadaşlar.
Hemen, evet, hemen yanında, evet.
650 cc olduğu için. Hemen yanımızda 700 cc olan bir motosiklet var.
Evet. Bunun için de 700.
CLX 700.
Bunun için de A sınıfı ehliyet gerekiyor. Bunun için de A sınıf. Yani şöyle düşünelim. Yani 600 ve üstü cc olarak A sınıfı gerekiyor.
Evet.
Fakat biz şu an CF motorun standındayız. Kawasaki, Yamaha yine bir ilke imza attı.
Evet hocam.
KV'yı düşürüyorlar.
KV'yı düşürüyorlar.
Sen Z650 almak istiyorsun ya da 900 cc motor almak istiyorsun.
He. Evet. Evet.
Bunların KV'ları 40-45 oluyor. Düşürüyorlar bunu, 35 KV'nın altında A2 ehliyete kullanabiliyorsun.
Çok iyi.
Başladılar. Geçen yıl uygulamaya başladılar. Bu yılda inanılmaz uygunluk belgesi hazırlıyorlar. Sen gidiyorsun Z650'ye, R7'ye, A2 ehliyete kullanabiliyorsun.
Evet. Bunlar tabii satışları da arttırır bir yandan. Onlar için de işine geliyor.
Arttırıyor. Amaç zaten yani şimdi 24 yaşına kadar ben beklemek istemiyorum.
İnsanlar da alabilsin erken yaşta.
18 yaşında A2 sınıfı ehliyeti aldım ve bir an evvel büyük motor kullanmak istiyorum diyenler için.
Evet. Doğru doğru. Hemen herkes gazlamak istiyor tabii.
Tabii bunun kahva gücü düşük olduğu için kullanabiliyorlar.
İşte bu sesi duyunca zaten hemen almak istiyor insanlar.
Evet, cezbediyor insanı. Hadi gidelim, hadi gidelim diye yankılıyor.
Aynen. Hocam onun dışında en çok gelen sorular ne? Neyi açıklamak istersiniz bununla alakalı?
Şimdi
Ehliyet olayını az çok arkadaşlar anlamışsınızdır.
yeni bir yasa çıktı. B sınıf ehliyet sahibi olanlar 125 cc motoru kullanabilirler diyor.
Evet.
Evet, 125 cc kullanabiliyorlar fakat eğitim almak zorundalar, sınava girmek zorundalar.
Doğru.
Eğitim aldıktan sonra, sınava girdikten sonra kullanabiliyor. Onun haricinde B sınıfı ehliyete
Evet.
Ya amına kodum.
sahibi olsalar bile kullanamıyorlar.
Evet.
Çünkü sınava girmeleri lazım, eğitim almaları lazım.
Evet. Şimdi böyle olup da araştırmadan direkt 125 cc motor alan çok insan oldu.
Eğitim ve sınavdan sonra kullanacaklar. Maalesef ceza yiyenler de oldu.
Maalesef cezaları da yediler. Motoru da boşuna aldılar.
Evet.
Yani
Şimdi
eğitim almanız gerekiyor. Yine bir sürücü kursuna gitmeniz gerekiyor.
kesin.
125 cc kullanmak istiyorsanız.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen
Ama güzel sesler.
Güzel vallahi.
tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Hangi sınıf ehliyet alırsan al, 50 cc bile kullanacaksan muhakkak bir eğitim al.
Ninni gibi dinledim.
Eğitim şart.
Evet doğru.
Yani iki teker, dört teker gibi değildir yani. Ne yapacağını bilmen lazım.
Doğru doğru. Trafiğe çıkıyorsun sonuçta.
Muhakkak yani. Hocam 50 cc çok önemli değil. Yani ben bunu kullanabilirim diyorlar.
Evet.
Allah korusun yani 40 kilometre, 20 kilometre hızla bile ciddi kazalar, ciddi yaralanmalar olabiliyor.
Ha, eğitim almama gerek yok gibisinden takılıyor. Hasarlar olabiliyor. Doğru.
Dolayısıyla biz önce emniyet ne yapacağız? Bir eğitim alacağız.
Doğru.
Fiyattan kaçmayacağız. Daha sonra ekipmanımızı mutlaka kullanacağız. Ya
Önce ekipman mı hocam? Yani tavsiye ettiğiniz şey önce ekipman sonra motor.
tabii ekipman, eğitim. Eğitim alırken zaten ekipmanı veriyorlar.
Ha, önce eğitim. Zaten ekipman oluyor, doğru.
Eğitim, ekipman sonra motor. Ama bizim Türkler genelde motor, sonra ekipman, en son eğitime göre ama artık ya arttı.
Doğru doğru. Önce. Yani para kalırsa belki kask yani. O da.
Yani artık eğitim alacak ve eğitime gönüllü insanlar sayısı arttı.
Evet.
Tabii Bakanımız Ali Yerlikaya da buna çok önem veriyor.
Doğru.
Hem eğitime hem trafikteki kurallara.
Evet.
Kurallara uyalım, hayatta kalalım. Bir kural, bir hayat. Bu yılın 2025'in yeni sloganı.
Evet, çok doğru, çok.
Bir kural bir hayat.
Hayatımızı önemsiyoruz diyoruz yani.
Çok iyi. Hocam şimdi sizin İstanbul'dasınız.
İstanbul'dayız.
5-6 şubeniz vardı.
Doğru.
Hangi ilçelerde şubeler var? Arkadaşlar nereden gelebilirler? Neredeki arkadaşlar size gelebilir?
Evet, yani tescil olarak Türkiye'nin en çok motosiklet ehliyetini biz verdik ve vermeye devam ediyoruz. Kendimize ait bir pist yaptık. Yıllardır motosiklet kullanıcısı bizim bütün hocalarımız. Göztepe'ye yaklaşık 10 dönüm bir arazi kiraladık, asfalt döktük, tesis yaptık. Kapalı pistte, yani pazar alanında ve okul bahçesinde eğitim vermiyoruz.
Bunu ben de bilmiyordum. O kadar. Evet.
Kendimize ait eğitim alanında eğitim veriyoruz.
Rahat yani aslında. Bayağı rahat.
Yani merkezi konumda metro ile metrobüsle Marmaray gelebiliyor İstanbul.
He, ulaşım açısından da rahat.
Evet, İstanbul'da olanlar çok hızlı gelebiliyor.
Çok iyi.
Yani E5 trafiğine de çok yakın.
Bu çoğu sürücü kursunda olmayan bir özellik.
Evet doğru. Yani genelde eğitim veren sürücü kursu sayısı da azdır. Aşağıda biraz da yorumlarda yazarlar. Ben sürücü kursuna kaydolmak istiyorum ama eğitim vermek istemiyorlar.
Evet evet.
Maalesef vermek istiyorlar ama alan olmadığı için veremiyorlar yani. Diğer arkadaşlarımız da istiyor. Burcu'nun altyapıyı da yapmışlardır fakat alan bulamıyorlar. Alan olmadığı için eğitim veremiyorlar. Dolayısıyla kursiyerlerin, öğrencilerin sorduğu soru biz eğitimi nereden alacağız? Tabii bizden alacaksınız yani. Bize ulaşabilirsiniz yani. Artık aileler daha bilinçli.
Sorun değil.
Aileler çocuklarına eskiden motor kullanma, motor şeytan işi, yapma bu işi diyorlardı.
Evet.
Aileler artık önem veriyor.
Hala diyen var da işte azaldı.
Madem sen kullanacaksın, bilinçli olarak eğitimden sonra kullan diyorlar. Bu da çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Yani artık motosiklet kullanıcısı arttı.
Çünkü ne yapacağını bileceksin o zaman. Yani ne yaptığını bilerek.
Yasalar buna göre düzenlendi.
Fiyatlar da yükseldi.
Fiyatlar, şimdi İstanbul gibi metropollerde araba artık yani işkence tabii.
Şimdi araba işkence hocam.
Yani Kadıköy'den Tuzla'ya bir gitmek 1,5 saatinizi falan alıyor.
Tabii. O yüzden
Motosikletle hadi gittik, park edecek yer bulamıyoruz. Hadi bulduk, otopark parası bizden saati 150 lira para istiyor.
doğru. Tabii.
Motosiklette o şey, öyle durumlar yok.
Motosiklette öyle bir durum yok. Yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz arkadaşlar.
Olacağımız. Evet.
Anlamadığınız yeri de tekrar sorabilirsiniz aşağıda. Murat Hocam ve ben detaylı bir şekilde size yardımcı olmak isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Murat Hoca çok teşekkür ederiz. Hocam çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.